Merhaba arkadaşlar. Bugün size Vegas'tan tekrar aynı yerden bir video yapıyorum. Şu an dünyanın en büyük gift shop'ını gezeceğiz. Hediye dükkanını, onu göstereceğim. Olay burada. Burası Stratosphere arkada. Bu bizim araba. Bu da arkadaşın arabası. Burası böyle. İçeri gezeceğiz. Burası Las Vegas Bulvarı. Sahara. Geçelim bakalım içeri. Evet, geldik buraya. Böyle plakalar var. Şurada bardaklar on iki dolar. Kül tablası üç dolar. Metalmiş. Şat bardak dört dolar. Burada yine plakalıklar var. Hediyelikler. <clears throat> Anahtarlıklar. Evet, burada da çakılar var. dokuz dolar. Ne var? Karina. Güzelmiş o.
Onun büyükleri var o kadar.
Şunlar var. Kaç para? on iki dolar. Günah, içmeyin. Burada tişörtleri var. Şöyle o tarafa doğru içeriden gidiyor işte full. Bakalım interesting olan şeyleri size bulmaya çalışacağım. Bakın mesela bu. Ot içmek için <laughs> on dokuz dolar. Bunlar da böyle weed için on dokuz. Şunlar güzelmiş hacı abi. Türkiye için tam. <laughs> Şuna bak. Oo, şey için hacı abi bu. Kokain için anasını satayım. Make America back it again America. <laughs> Kaçmış? on dokuz dolar. Ha, bir şey yokmuş orada. Güzelmiş. If you break it, you buy it.
<laughs> yüz dolar var.
Ne kadar ki bu? dört dolar.
dört dolar mıymış tanesi?
Bundan alırım mı?
Bak şunlar hepsi magnetler.
Is the place where health insurance competes for you.
J F Kennedy var Hacı abi.
At Nevada Health Link dot com. You may be
Kennedy'yi de kafasından vurdular işte.
soft rock or classic rock, R and B, hip hop, or house, country,
Şurada Vegas'ın askerleri var. Strip. Oha.
or techno country.
Colorado Nehri.
Music you listen to, here's something Please consider
Böyle karışık. I am busy with cat. on yedi dolar. Çoraplar hediyelik isterseniz.
m R N A. This message brought to you by BioNTech.
Las Vegas tişörtü. üç tanesi on dolar.
Sunny one oh six point five. Carol, hi, welcome to the Delilah Show. Who are you thinking of tonight?
Sex machine. <laughs> Hacı abi sana tişört buldum.
His name?
Bu kitap ayracı galiba. Place marker. Burada işte isime özel yine bardaklar var. Aaron altı dolar. Burada paralar var. O- oyun için. Chocolate galiba bu. Hacı abi. Çikolata galiba. Chocolate aynen, milk chocolate. Bunlar da çikolata. Yüzlük çikolatalar. Bunlar var, bunlar meşhur. İçkiyi dolduruyorsun, geziyorsun elinde. yedi dolarmış. Bunlar ne diyorlardı? Buzi mi diyorlardı? Buz mu diyorlardı buna? Şunlar var. on bir dolar. Ya içinde bira var. Masaj mı? Kaç para?
bir dolara, bir dolara üç dakikaymış.
bir dolar mı? Yani on yedi dolara, on yedi liraya. Burada ne var? Elmas mı? Altın mı? dört kredi so bilemedim ne olduğunu. Burada da işte takılar var. yirmi iki dolar. Swarovski kristalmiş bu. Çok anlamıyorum. Hmm, bu bileklikler olabilir. on dolar. on bir dolar. Şurada Trinity.
Noah tabii ki Amerikan isimleri. Böyle bir açacakları var. Collection Spoon. Nevada'nın şey var burada içinde de. <laughs> Güzelmiş bu. Şerif rozetleri var. altı dolar. Burada bira şeyleri var takmalık. Fermuarlı. sekiz dolar. Burada tabii yine marijuana ürünleri var. Yasal olduğu için Las Vegas. Burada göğüs şeklinde şey açacakları var. Bir sürü ya. dört dolarmış bunlar. Zarlar dört dolar. Vegas sign. Las Vegas Amerikan işaretiyle. Burada kül tablolar var. Yine aynı şekilde beş dolar. Böyle tişörtler, Las Vegas tişörtleri X L. Medium. Kaç para bunlar? on dolar falan. Hmm. Şey. Şu ne? Şişe için galiba. Kalem takıyorsun buraya. dokuz dolar, sekiz doksan dokuz. Başka ne var? Böyle gidiyor o tarafa doğru. Cüzdanlar var. Kaç para? beş dolar. Sahte I D'ler var. <laughs> James Bond'un üç dolar. Bunun adı neydi ya? Simpson'daki çocuk. üç dolar. Brad Pitt. John, John Christopher. Johnny Depp'in. Aynı size'da yani, ehliyet de o size'da yani. Intergalactic <laughs> mister Spock.
Burada da aynı şekilde Lady Gaga var. John Duke Wayne var. Albert Einstein. Burada böyle şapkalar var. Las Vegas, I love Las Vegas, L V. on dolar, on dolar, on dolar hepsi. Tişörtler on iki dolar. Bunlar işte duvar asmalık kitchen için, mutfak için. Kaç paraymış ona da bakalım. Ee, on altı dolar. Don't panic. It's organic. Bunlar bin dolarlık banknot. Köpek oyuncakları da bunlar. Her türlü bir şey var yani, ne arasın. Köpek oyuncağı. Bunlar şapka. Burada böyle biraz daha pahalı şekilde var. Bardaklar on beş dolar. Burada yine aynı şekilde anahtarlıklar, anahtarlıklar bir sürü. Tişörtler. Mutfak e, eldiveni. Kaç para diyor? on dolar, on bir dolar yani. Sapan bile var. on beş dolar sapan. Foto frame'ler var. on iki dolar. Böyle Las Vegas, Las Vegas. Hepsi foto frame. Bu da mutfak bezi. on bir dolar. Bunlar suluklar. Bunlar tekrar aynı şey. Hmm. Bunu anahtarlıklar burada çok kullanıyorlar. Raiders, Las Vegas'ın futbol timi. Burada Golden Knight var. Burada Las Vegas'ın um, şeyi, hokey timi. Burada bir sürü shot glass'lar var. üç dolar tanesi. Bir sürü çeşit var yani. Burada not defteri var galiba. İşte Hoover Dam gezi kitapçığı falan.
Burası Hoover'dan. Buraya gittim. Buna ilgili bir video kanalda var. İsteyen bakabilir. Bu da bir sent miymiş? Aynen bir sent. Bir sent değil aslında. Bir dolar yani. doksan dokuz sent. Bu da Hoover'dan resimleri. Gerçi değilmiş. Bunu imza atıyorsun. İşte şey, kart atıyorlar. Burada da kartlar var. Normal oyun kartı. Şunlar güzel de bundan bizim isimler yok. Plaka gibi. Şişe açacakları var. Şişe kapağı şeklinde. dört dolar. Burada Zodiac yani şey şeyin şeyini gösteriyor. Geleceğini. Şurada da altını. Ha bak, şu şapkalardan arıyorduk biz aslında. Rodeo için. Bulamadık.
Sir, are you filming?
Yes.
Filming.
Oh. No, I'm not filming your face, of course.
No,
<laughs> It's okay. Alright. üç dolar. Zarf. Burada harflerle ilgili şey var. Tanesi bir dolar doksan dokuz sent. Burada da saçma şeyler var. Bir milyoncu gibi. Yani böyle bir yer. Şöyle. Çocuk yani burası çocuk bölümü. Burada oyunlar falan var. İsterseniz bubble da var. Her şey yani. Burası Japon pazarına dönmüş biraz. Zarlar var işte falan. Yani böyle bir yer. Evet, bu kadar video. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.